Ah Zeynep'ciğim, mutluluklar dilerim. Ha bu arada manevi annen ve ben nişanlın olarak seni çok güzel pışpışlıyoruz.
Ha, hayır. O, olam, olamaz.
Yakında yasak aşkımızın beşinci yılını kutlayacağız. Ha, hazır nişanlanmışken hadi gel beraber kutlayalım, öyle mi? Harika bir nişan hediyesi. Harika, bravo.
Ne saçmalıyorsun sen? Nereden çıktı bunlar sen? Sen kıskanmaya mı başladın yine beni? Sen nişanı kıskandığın için mi böyle yapıyorsun? Hani kıskanmıyordun? Hani Zeynep'i o kadar kıskanmıyordun ki sevgiline, kendi sevgiline verebiliyordun rahatlıkla? Yatağa atınca sorun yok ama nişan takınca mı bir anda dert oldu? Sen bunca zaman sonra neden yeniden beni kıskanmaya başladın? Neden tam Zeynep benim olmuşken onu elimden almaya çalışıyorsun?
Zeynep, tatlım çok üzgünüm ama senin gözünü açmak zorundaydım.
Asıl sen ne saçmalıyorsun ya? Ya nasıl bir oyun oynuyorsun ya?
Oyun oynayan ben değilim, sensin. Hazmedemiyorsun.
Bundan bahsediyorum. Attığım mesajdan bahsediyorum. Zeynep'e her şeyi anlatacağım demişsin ya, işte bundan bahsediyorum.
Sitare telefonum yok.
Tuzak.
Sen benim annemdin.
Zeynep bak ben bunu nasıl açıklarım bilmiyorum. Ama gerçekten ben... Ben seni kırmak hiç istemem.
Sen beni kıramazsın. Senlik bir şey yok.
Sen kırdın ama. Ben sana güvenmiştim. Şu hayatta kimseye güvenmediğim kadar. Ben seni olmayan annemin yerine koymuştum. Benim bir annem yok ama Sitare Hanım var demiştim. Ben sana inandım. Sevgine inandım. Şefkatine inandım. Beni sevdiğine inandım.
Zeynep bak eğer açıklamama izin verirsen.
Dinledim. Ben seni aylarca dinledim. Elimi tutup beni bağrına bastığın ilk günden beri ben bir tek seni dinledim. Senin sözüne inandım. Onu bile. Doruk'u. Hayatımın ilk aşkını. Senin sözünü dinleye dinleye kaybettim ben. Senin sözüne inandım. Ama o da yalandı değil mi? Beni kendi ellerinle Ozan'a teslim etmek içindi. Değil mi? <laughs>
Zeynep bak. Lütfen biraz sakinleşelim ve açıklamama izin ver.
Zeynep'ciğim gel tatlım, bu saçmalıkları daha fazla dinlemene gerek yok.
Sen yaptın. Bize tuzak kurdun değil mi?
Zeynep'e karşı kurulan iğrenç, pis, çirkin oyunları bozdum diyelim.
Zeynep bak. Oradan bakınca ne kadar e, çirkin göründüğümüzü biliyorum.
Bilemezsin. Buradan bakınca nasıl gözüktüğünü gerçekten bilemezsin.
Zeynep.
Midemi bulandırıyorsunuz.
Zeynep geldi mi?
Nişanlını bana mı soruyorsun?
Telefonu kapalı, belki haberin vardır dedim.
Yok vallahi ben de ulaşamadım.
İyi. Zeynep'i gördün mü?
Evde yok.
Burada da değil.
Kesin Müjgan'la birlikteler. Artık her ne yapıyorlarsa.
İkinizi de odamda bekliyorum.
Bunun olayı ne?
Anlayacağız şimdi.
Az önce bir mail aldık. Haberiniz yok sanırım.
Ne maili?
Zahmet etme, ben size kısaca özetleyeyim. Büyük bir mücevher markası on dört Şubat kampanyaları ile ilgili bizimle çalışmak istedi. İşte televizyon reklamları, billboardlar, yurt içi, yurt dışı. Kısaca Ozan'la Zeynep'i marka yüzü yapmak istediler.
Bugüne kadar yaptığımız bütün işlerden daha büyük bir kampanya bu.
E niye biri ölmüş gibi duruyorsunuz? Bu harika bir haber değil mi?
Zeynep ilişkinizi öğrendiği için harika mı bilemiyorum. Evet, gece olanlardan haberim var.
Ve Zeynep artık kabul etmez diyorsun.
Zeynep artık ajansa adım bile atar mı onu bilmiyorum. Atmasa hakkı da var. O yüzden müşteriyi aradım. Teklifini nazikçe reddettim. Sizi de sadece bilgilendirmek istedim. O yüzden çağırdım.
Red mi ettin? Reddettin. Sen kendi başına nasıl böyle bir karar verebiliyorsun ya? Kimseye sormadan, danışmadan. Bir şey söylemeyecek misin? Zeynep'le bağımı hafife alıyorsunuz. Dün gece nişanı atabilirdi. Atmadı. Atmaz da. Atamaz.
Sen neyine güveniyorsun?
Zeynep'le olan geçmişimize güveniyorum. Paylaştıklarımıza güveniyorum. Sen de asmasana suratını, bir şey söyle şuna ya.
Neredeler?
Doruk Bey'in odasındalar.
Bunların hali ne ya? Yeni nişanlı kız böyle tripli mi olur?
Benim kendi derdim bana yeter. Bir de onlarla uğraşamam.
Nasıl bir insansın sen? Hı? Nasıl bir insansın?
Zeynep yapma lütfen.
Zeynep, Zeynep.
Dokunma bana. Dokunma bana. Kim yapar böyle bir şeyi? Niye yalan söyledin bana? Niye?
Zeynep tamam bak böyle olmaz. Gel, gel konuşalım lütfen. Böyle olmaz.
Burnuma skandal kokusu geliyor.
Siz ne yapıyorsunuz ya? Ha?
Zeynep'ciğim bak sakin ol. Bir açıklamama izin ver.
Senin açıklayabileceğin hiçbir şey yok. Ozan anlatacak. O geceyi anlatacaksın. O gece. Birlikte olduğumuzu iddia ettiğin o gece var ya. Ne oldu aslında?
Zeynep.
Biliyorsun.
Sen o gece beni birlikte olduğumuza inandırdın. Sen de istedin dedin. Bana kendini teslim ettin dedin. Bunun benim için ne kadar önemli olduğunu bile bile bana yalan söyledin. Sen benim haftalardır hamile kaldım diye ne kabuslar gördüğümü biliyor musun? Hı? Aylardır kullanılmış, istismar edilmiş hissediyorum. Senin bu umurunda mı? Değil değil mi? Zerre kadar umurunda değil. Nasıl bir adamsın sen?
Evet, yalan söyledim. Ama...
Ne aması? Ha? Ne aması Ozan?
Seni kaybetmemek için yaptım ya. Bana sırtını dönme diye. Bak hayatımızda yeni gelişmeler oluyor, tamam mı? Yeni bir kampanya teklifi aldık. Her şey çok başka olabilir, her şey değişebilir. Baştan başlayabiliriz, yeni bir şey kurabiliriz. Bir şey söylesene sen de ya.
Sen neden bahsediyorsun ya? Ben senin yanında beş dakika daha durur muyum sanıyorsun sen? Bitti artık. Bitti. Duydun mu? Bitti. Her şey bitti, tamam mı? Bitti. Sizinle de işim bitti. Borcumdan da ne kaldıysa bir yolunu bulur öderim. Bundan sonra beni aramayın.
Allah Allah ya. S- s- Ne oldu senin evde bir şeyini mi unuttu?
Yok be oğlum, ben şimdi geldim onu almaya.
Demin aldın ya ya. Demin gitti, gitti. Gitti diyorum, gitti. Aldın ya demin. <laughs> Ha ha gitti ya.
Ee, hadi ne bekliyoruz ya?
O, ne oluyor ya? Kanka da geldin ha kanka.
İyilik senden.
Ah çok acıdı ya.
Ne oldu? Özür dilerim. Ne oldu?
Çok acıtıyor onlar ya.
Aa, özür dilerim.
Estağfurullah. Canın sağ olsun.
Zeynep hazır değil mi?
Vallahi siz ben bana bir şey zaten yarım aklım var o da gidiyor ya. Zeyno'yu aldılar diyorum ben ya. Gitti ya Zeyno.
Nasıl gitti? Nereye gitti?
Gitti. İşe, işe gitti.
Efendim Ozan.
Doruk Bey'in oyununa geldim. Zeynep'i o bırakıyormuş.
Sen neredesin?
Zeynep'in oradaydık. Şimdi Fevzi Bey'le yoldayız.
Ha yani sen de Zeynep'e oyun oynayacaktın. Onu tek başına getirmesi gereken arabaya bindin öyle mi?
Buna mı takıldın sahiden?
Ozan gerçekten sizin sidik yarışınızla uğraşacak halde değilim. Başka işlerim var. Sonra konuşuruz.
Ozan Bey, e, nişan gecesinde tam olarak Zeynep'le aranızda ne geçti? Çok merak ettim.
Özel. Fevzi Bey. Sizi ilgilendirmez.
Mine, haber var mı?
Var Sitare Hanım. Müjgan sabahtan beri en az üç ajansı daha arayıp randevu istemiş.
Fiyat yükseltmeye çalışıyor yılan. Herkese sor, tamam mı? Herkese. Ben de şimdi bir şeyler düşünüyorum. Zeynep gelince de haber ver.
Tamam, tamam tabii ki.
Hoş geldiniz Ozan Bey.
Hoş bulduk. Merhaba. Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok şükür.
Ozan Bey, bu sizin için çok büyük bir kampanya. Öyle değil mi Ozan Bey?
Zeynep Hanım nerede? Neden ayrı geldiniz?
Nişanlık iyi gitmiyor mu yoksa?
Ee, <laughs> arkadaşlar yani siz de havadan nem kapıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Her şey yolunda. Ee, Zeynep'le de gayet iyiyiz. Sadece İstanbul trafiği malum. Ben anlatmayayım. Siz daha iyi bilirsiniz. Ee, yakında burada olur. Merak edecek bir şey yok. Sağ olun.
Daha sonra. Buyurun Ozan Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Neredesin Zeynep? Siz daha neredesiniz ya? Hah. Merhaba.
Sitare Hanım, Zeynep hala gelmedi. Doruk Bey'in de telefonlarına ulaşılamıyor.
Olsun. Zeynep'le baş başa kalıp konuşmaya çalışıyordur. Dert değil yani. Doruk farkında olmadan bana zaman kazandırıyor.
Ne yapacaksınız? Karar verdiniz mi?
Verdim. Benim için ne daha önemli onun kararını verdim. Ellerimle bugünlere getirdiğim ajans mı? Yoksa Kadir ve Zeynep mi? Kadir ve Zeynep'i Meleğin ellerine bırakamam.
Emin misiniz Sitare Hanım?
Bana başka bir şans bırakmadılar. Evet.
Evet. Kıyamet kopsun bakalım.
Ben senin yanında beş dakika daha durur muyum sanıyorsun sen? Bitti artık. Bitti. Her şey bitti, tamam mı? Ben senin yanında beş dakika daha durur muyum sanıyorsun sen? Bitti artık. Bitti.
Bir şey olmuş, bir şey var.
Ne var, ne olmuş?
Bilmiyorum. Anlarız şimdi.
Ee, üzülerek söylemeliyim ki bu çekimi ertelemek zorundayız.
Ne ertelemesi? Ne zamana kadar?
Belirsiz bir süre. Kusura bakmayın. Sizleri de yorduk ama
Ne öyle kusura bakmayın deyince oluyor mu beyefendi? Bir açıklama yapacaksınız herhalde. Niye erteliyorsunuz? Ne oldu?
üzgünüm.
Ne oluyor?
Hı hı.
Doruk, mahvolduk.
Neden, ne oldu?
Size söylemediler mi bir şey?
Bize hiçbir şey söylemediler. Sadece çekimi erteliyoruz dediler. Herkes bir tuhaf Sitare, ne oluyor?
Yok canım, erteleme falan değil. Biraz önce telefondaydım. Maalesef müşteriyi kaybettik. Projeyi tamamen iptal ettiler. Şimdi sana bir link göndereceğim. Anlarsın zaten bakınca oraya.
Tamam, bekliyorum.
Evet.
Ne olmuş?
O gece beni birlikte olduğumuza inandırdın. Sen de istedin dedin. Bana kendini teslim ettin dedin. Bunun benim için ne kadar önemli olduğunu bile bile bana yalan söyledin. Sen benim haftalardır hamile kaldım diye ne kabuslar gördüğümü biliyor musun? Hı? Aylardır kullanılmış, istismar edilmiş hissediyorum. Senin bu umurunda mı?
Kampanyayı kaptırmamak için yaptıkları şeye bak. Dolandırıcılık resmen. Fırsatçı bunlar. Doğru.
Evet. Olan oldu artık. Ok yaydan çıktı.
Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum Sitare Hanım. Ya şu yaptığınızı yapacak cesarete sahip ben başka birini tanımıyorum.
Mineciğim, bazen sevdiğin insanları kaybetmemek için bazı fedakarlıklar yapman gerekir.
Bu arada videoyu silmeden önce kendinize göndermeniz de büyük öngörü.
Ee, kolay kolay Sitare Somer olunmuyor. Başka müşteriler, başka markalar gelir. Ama Zeynep'i kaybedemem.
Ben eniştemle dönerim. Yalnız kalmak istiyorum.
Emin misin Zeynep?
Evet Doruk. Biliyorsun düşünmeye ihtiyacım var. Sen de kendi başının çaresine bak Ozan. Artık birbirimize mecbur değiliz.
Olur mu canım artık her zamankinden daha çok mecburuz.
Hiç boşuna nefesini tüketme. Artık rol yapmak zorunda değilim.
Oyun bitti.
Aa, aha. Sana da günaydın.
Ne günaydını ya? Sanki gece gözüme uyku girdi de günüm aydın oluyormuş.
Sakin ol. Anlatacağım.
<laughs> Ya senin kontrolün altında olan bir şey var mı ya gerçekten? Sen böyle bir şeyi nasıl, nasıl izin verirsin Sitare? Sen bunun olmasına nasıl göz yumarsın? Hiçbir insan görmedi mi ya bunu çekerken?
Görüntüleri ben sızdırdım.
Ne? Senin kafan mı iyi?
Sakin olursan anlatacağım.
Dinliyorum.
Zeynep ajanstaki son işim bu demişti. Müjgan onun için zaten başka ajanslarla görüşmeye başlamıştı. Ama şimdi kimse Zeynep'e dokunmak istemiyor. Müjgan'ın onu benden koparma planını yerle bir ettim.
Ne, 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 bana ne Müjgan'ından bahsediyorsun sen? Ben anlamıyorum. Müjgan kim ya? Müjgan'dan bana ne? Ben Müjgan'la ilgilenmiyorum. Ben kendimle ilgileniyorum.
Çünkü Müjgan'ı tanımıyorsun.
Sitare, Müjgan'dan bana ne? Ben bununla ilgileniyorum. Müjgan, <laughs> Müjgan diyor hala. Ben Müjgan'ın bizim üzerimizde nasıl bir gücü var ya?
Çok büyük bir gücü var. Çok.
Peki anlat. Anlat o zaman. Ben buradayım. Zeynep'le olan ilişkimi ne uğruna mahvettiğini öğrenmeden şuradan şuraya adım atmayacağım.